Alma, siktir git.
Oğlum çok kuyruk var lan Kürşat.
Hızlı çalışıyor.
Hızlı çalış.
Masayı silsene.
Gökhan şu arka tarafı sil ya. Yer kirlenmiş. Ayakkabıyı aldığımız yer var ya.
Ha, orayı da kirletmeye başlamışlar. Bu yeni bir şey. Orayı hiç kirlenmiyor normalde.
Nereyi sileyim ben anlamadım ki.
Ayakkabıyı aldığın yer var ya, tuvaletin olduğu yer.
Tuvaletin yeri ya. Tuvalet tuvalet.
Orada kirlenmiyordu evet.
Benim ayakkabımı amına koyayım.
Ne osurdu be.
Orospu çocuğu.
Mis. <laughs> Oh.
Sıçtı. Tuvalete sıçtı ha.
<laughs> Amın evladı ya. Ne oluyor lan? İşte barında bir tane yönü yeri bulamaçladı ha.
Ya işte yeni başlıyoruz ya.
Ya Alperen abi. Temizle bunu ya. Sıçma
Bulamaçladın
Alperen de mi
kardeşim.
koçum.
sıçtı? Alperen de sıçtı değil mi?
Bu ne?
<clears throat> Yere bulamaçladın. Bak benzinliğin yanında, pompanın yanında sigara içiyor. Patlayacak orospu çocuğu.
Amın evladı gitsene. Başka yerde gitsene kavat.
<laughs> Ayakkabıyı kafasına vuracağım şimdi.
Ya buralar ne oldu böyle ya?
Tıtıt.
Şu çöplerini onların DNA kaynağı olarak alıp da koyalım. 50 olana kadar.
Bir tane kaldı zaten, ben yaptım.
50 araştırma puanı lazım. 50 oldu şu an.
Hı hı.
Şimdi ne diyor? Ekranı 50 kullanarak araştırma puanını harca. Yeni bir çöp torbası al. Hemen alıyorum.
Çöp torbası al hocam. Al hocam.
Aldım.
Tamam. Ben gideyim dışarıdan çöp toplayayım.
Şimdi araştırma puanı 3.
O yeri temizlesene.
Yeni sıçmışım ya. Pardon.
Haberim yok. Yeni sıçmışım.
Haberim yok. Yeni sıçtım.
I appreciate it.
Evet Gökhan. Müşterileri eğlendir.
<laughs> O zaman şuraya geçeyim.
Eğlendir. Dans et. Şuraya bir striptiz direği diksek de Gökhan ortasında dönse.
Tüm itemlere bakın. İtemler azalıyorsa gidin sipariş edin. 200 dolara yaklaştık.
Birazdan sıçacağım büyük ihtimalle.
Düşman mı geldi?
Evet.
Hmm.
Hadi Gökhan. Hemen.
Bunlar nerede sipariş ettiğimi bilmiyorum ki.
Bak geliyorsun şuraya. Gel gel gel.
Hı hı. Buraya geldim.
Tıklıyorsun.
Evet sen tıklayınca ben tıklayamıyorum ama bir daha bana bir say.
Tamam tıkla.
Dükkan dedim.
Dükkan var. Orada sipariş veriyorsun.
Ha,
Sonra sipariş tamamla diyorsun.
bu iyiymiş bak tamam. Öğrendik.
Paramızı çok harcamadan
Hocam 87 benzin rica ediyorum.
Tabii tabii sen git ben getiriyorum.
Gönder.
gönder gelsin.
Aha sıçtım ben.
Aha sıçtı.
Ver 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 ayakkabıyı ver.
Ay amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım Alperen ya.
Oo, niye dolduramıyorum? Ha tamam. Yeni güncellemeyle gelen şeyi buldum.
Ne oldu?
Önceden basılı tutunca çok yavaş dolduruyordu ya.
Hızlandırmışlar mı?
Evet. Bir de kornaya basıyor malın oğlu. Bekle işte benzin alıyorsun. Ne kadar sabırsız millet ya.
Ahlaksız ya bizim millet.
Şurada iki uzaylı görevi yaptırtmadılar ya.
Gökhan, Gökhan ürünlerimizi doldur Gökhan hadi.
Doluyor doluyor merak etme.
Zaten arabası bok götürüyor etrafa. Bak.
Orada eksilmiş ürünleri görüyorum ben.
Allah Allah.
Raflar,
Ne istiyorsun?
raflar eksiliyor.
87. Ah. Hadi git. Hadi yallah. Ver parayı.
Bu arada nasıl diziyorum?
Sol tık atınca atıyor direkt kutundan.
Atmıyor bende. Ab ah şu an atıyormuş tamam.
Nasıl atmıyor lan?
Lan oğlum daha yeni koydum kavat.
Hocam var mı çöp? Orospu çocuğu. Şurada çöp var, gidip atmıyor da yere atıyor.
Ama bu ürünü de şuraya koyalım baba.
Hı hı.
Raflara dizebilirsin bence. Aynı o raf, tüm raflarda aynı ürün olur. Bir şey olmaz ya. Kim sıçtı oraya?
Kardeşim sıçıyorsanız temizleyin.
Temizledim hemen.
Şeyleri ne yapıyoruz? Kartonları kardeşim. Karton.
Kartonlara git dışarıdaki çöp kutusuna at.
Yalnız oyun bende arada bir çok fena takılıyor ya. Sizde de var mı?
Bende öyle bir şey yok.
Bende de yok.
FPS'ini sınırsız yaptıysan onu şeye kitle. Ek monitör hızına kitle.
Aa öyle mi?
Sınırsız yapma ya. Oyun demo ya da.
Ama 144'e gittim. Benimki 200.
Aynen aynen. Yüz, Herzin neyse ona kitle işte ya.
200 ama 200 olmadığı için 144'e yaptım. Neyi bu kardeşim? Şundan da bir tane sipariş edelim.
Ben bir saniye bekle, benzin dolduruyorum.
Kardeşim benzin al buradan ya. Allah Allah. Nedir ya?
Ben çok fazla ürün mü aldım ben anlamadım.
Yo, benzin de alındı ya.
Sıçtım yere ya.
Ben sadece 3 paket ürün aldım. Ya şunu ver bakayım sen bana.
Masayı da sil bek ha.
Osurma kavat.
Hı.
Hadi orası. Müşteriler mutlu.
Abi ben
Bunlardan bana.
Tuvaleti gene temiz.
benzin fiyatlarına bakacaktım ya, dur.
Tuvalet temizle, tuvalet temizle.
Ya kardeşim daha yeni girdik ya.
Kanki tuvalete giriyorlar. Oraya eskiden kapının önünde yapıyorlardı bunu. Tuvaletin önünde yapıyorlar artık.
Yavşak. Bir de kadın ya. Oğlum buraya sıçmaya mı giriyorsun lan?
Oha. 85 olsun. 86 yapalım.
Koçum bizim puan toplamamız lazım bu arada bak. Dışarıdaki çöpleri toplamanız lazım.
180.
Topluyoruz.
Ben toplayıp atıyorum zaten. Tamam.
Çok yavaş ilerliyor puan.
Regular. Dur bakayım 80. Bu kaçtan? Ha. Bunu 1.70 yapak ya. 60. 50. 40. Tamam, bu fiyattan bir önce sana satayım, dur bekle.
Hmm.
Biraz daha artırırım şimdi, indirimli bin. Ah, hadi git. Bunu 45 yapayım. O 46. 47.
Ben buradakini alamıyorum. Kapının ağzındakini alamıyorum ya, saçmalığa bak.
Tamam, 48 dursun. Bu kaç? 149 olsun.
Bunu niye alamıyorum ben ya?
Deneriz şimdi dur bekle.
Ya burada sigara içilmez. Amcık. Memeler iyiymiş.
Onu ben de alamıyorum Gökhan.
<laughs>
Sorun o değil. Sorun başka bir şey. Havaya ne oldu lan? Sis geldi.
Ha, dizel istiyor. Ah. Zaten onun fiyatını artırdıydım.
Enayi. Hadi zam gelince gel. Tamam. Bu ne kadar?
Mazutta iyi para var herhalde.
149. Dur lan, zararını satıyorsun.
Mazotu 52 liradan ver.
Dur bir dakika. 38 yapsak. 40 yapınca oluyor mu? Dur. 41. 40. Tamam hocam, fiyat.
Fiyatları uçursak ne olacak acaba ya?
Ben tam tavan yaptım ya.
Denedim. Hatta ne dedim biliyor musun? Ne dedim biliyor musun Kürşat abi? Tam aldığında kasaya giderken ürünü attırmayı denedim de olmadı.
<laughs>
Vay.
999 dolar yaptım.
Sen A101 misin? BİM misin sen? Üç harfli marketlerde olur o şeyler kardeşim. Burası uzaylı mekanı.
Burası da 3 harfli kardeşim. Bizim kadar 3 harflisin. Uzamlı.
Ver la şunu. Kapının oradaki bug'da mı kalmış?
Evet, o bug'da kalmış.
Evet, evet.
Onu alamıyorsun.
Tamam.
O bayağıdır öyle.
Ona başka bir kutuyla vurmayı deneyecektim ya onu.
Out of ben de onu denedim olmadı. Gitmiyor gene de merak etme.
Tuvalete sıçmışlar ama.
Of of.
12 saat kaldı dükkanın kapanması.
Gökhan şu çöpleri toplasana.
Bir tane çöp vardı zaten. Aa aldım lan.
Hı?
O ne lan?
Aman evladım ne alıyorsun bakayım.
Bir sinirleniyorlar, bir seviniyorlar orospu çocukları. Neye üzülüp neye seviniyorlar?
Anlamıyoruz ki. Anlasak zaten.
Fiyatlar uçuk diye herhalde. Fiyatlar da uçuk değil abi.
Fiyatlar abi aynı genel aynı ya.
Bence
Bize gelen fiyat bu abi.
makul fiyatlarda veriyor.
Bize oluru bu oluru.
Siyah çay, siyah çay lazım. Siyah çaydan sipariş et bakalım. Raflar dolu raflar. Oh.
Tuvalete sıçmamışlar.
Çay dökülüyor amına koyayım.
Gökhan 89 göndersene biraz. Bir varil.
Tabii tabii hemen efendim. Hemen hemen hemen.
Mouse'un gelişi.
Bekliyorum.
Geldi.
Victor.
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 Bak şurada çöp var Gökhan. Yerde.
Ben müşteriyi arttırıyorum şu an. Biraz çalışın.
Artır bakayım hadi.
Fullledim. Şu an müşteri full kanki.
Şey ya, saat 10 ya. Kapatacağız zaten.
İyi. Oğlum ya.
Biri sıçtı.
Tutamadım ya.
<laughs>
Ha buradan duydum amına. Kasadan duydum.
Bir tuvalete kadar tutamıyorsun Gökhan ya.
Mehmet Bey. Kasaya gelebilir misin?
Kasa.
<laughs> Kasa.
Oğlum daha yeni 87 aldım ben. Evet, kapatalım hocam dükkanı. Dükkanı kapatalım.
Dur, son müşteriler çıksın hemen.
O kendisi kapanmıyor mu zaten?
Aha, sıçtım. Bu.
Closed diyoruz. Orospu çocuğu closed.
Kanki tuvalete gidiyor ya bu arkadaş.
Var ya orada.
Dursana bakacağım ne yapıyorlar.
Orospunun çocuğu.
Ben şimdi.
Sırf bunun için içeriye mi sürtmeye geldin? Ha, anasını siktiğim.
Ya ben varım diye giremedi.
Oha, ne oluyor?
Oha lan ne oldu?
3 harfli.
Ana! Bunu nasıl açtım ben bunu?
Kürşat sıçtı, bez getir.
Bak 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 orospu çocuğuna bak.
Oğlum niye bu <laughs> adam şey gibi, Mehmet Ali Erbil'in şu garip dansı gibi ölüyor amına koyayım.
Oğlum nasıl musluk kendi kendine kapanıyor ya?
Siktir et ya Mustafa, şunu sikek.
<laughs>
Kadın olsaydı yapardım.
Dur ayakkabı getireyim. Sen bayıl Kürşat, ben fotoğrafını çekeyim. Ama fotoğraf makinesi yok ki.
Açamadım orayı herhalde.
Tekmeleyeyim orospu çocuğunu ya.
Bam. Knockout.
Tak. Tak. Aha.
<laughs> Gene uçtu
Aha
Ulan nereye gitti?
amına.
gel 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 gel.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yaptınız adama ya?
Ayağından atıldı.
Dur dur sakın dokunmayın. Amına koyayım ne oluyor?
Oha!
Amına koy bahta ya.
<laughs> Nereye gitti oğlum?
Adam çatıya gitti amına.
Oğlum biz mi uzaylıyız? Orospu çocuğu mu uzaylı? Anlamadım ki.
<laughs>
Yok çatıda da yok.
DNA topluyorduk sözde.
Vay amına evladı ya.
Gece gece cinler bastı amına koyayım.
Kapatalım. Kapatalım.
<laughs> Kapatalım. Kapatalım abi. Şurayı temizleyeyim de.
Daha fazla garip olay yaşamadan.
Kapat abi kapat. Günü bitir.